15 günde PlayStation 4 kazanma şansı.
PES Yani ve PES Türkiye kanallarına abone olup her videoya kaçıncı like'a attığınızı yazmanız yeterli.
Abonelikler, like'lar kontrol edilecek ve 15 gün sonunda çekilişle size armağan edeceğiz. Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FIFA 22 videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar iki tane oyuncu yeni çıktı kartlardan, bir de Chilwell'ı aldım. Bunların ilk maçını yapacağım. Chilwell'a şu gölge adamdan bastım. Buna Hunter bastım. Bunda da atmaca bastım arkadaşlar ve bunun bu şekilde aldım, pardon. Bilerek aldım bu arada. Hunter gerçekten çok yükseltiyor hızı ve şutu. Ndombele'de hız, şut ve fiziği de güçlü olsun. Orta sahada duracak diye ona da atmacayı ekledim. Bende vardı elimde. Bugün bir maç yapacağız. Bakalım o oyuncuların performansları nasıl olacak. FUT'u tamamlamıştık. Division Rivals'a girelim ve buradan bir rakip bulalım. İnanılmaz bir beğeni yapmayı lütfen ihmal etmiyorsunuz. Bu arada kadronun sizce eksikleri nelerdir? Yoruma lütfen yazmanızı rica ediyorum arkadaşlarım. Ping 39-38, pardon 54'müş. Ping 54 benim için şu an ideal, 48'e düştü. 60'ın genelde üstünde oynadığım için rakip geldi. Memphis Depay'ın hormonlu kartı var. Wijnaldum santrfor basmış. Delih var. Delih de geçirmiyor arkadaşlar. Sağ taraf Chiesa. Gerçekten çok iyi bir kart. 87'lik De Jong var. De Jong bizde de var şu anda ama ben uyumluluğu yapamadığım için De Jong'u oynatmıyorum. Satılan da maalesef bir oyuncu olmadığı için. Ya ben de satılmayan kartlardan geldi. O yüzden maalesef Tony'yi de aldım bu arada. Bu birçok oyuncum aslında yeni. Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekliyor olacak. Ndombele'yi şu an görüyorsunuz. Zınk geçemedik. Kapatalım şöyle. Chiesa'yı kapat abi. Chiesa'yı kapat. Eyvah. Memphis. Güzel. Ya o kadar uzaktan çok böyle falsola atmadığı sürece yemem diye düşünüyorum. Lloris de iyi kaleci çünkü. Aldım. Harikasın. Rafinha. Çok kötü bir pastı ya. Harikasın lan. Gel. Aldım. Omzu koydum. Güçlü adam bu. Geri verdim. Ndombele. Gel yine. Beni izle. Ah be Ndombele'm be. Şekil yapalım dedik. Şükül yapalım dedik. Ayva yiyeceğiz şimdi.
Hayır, çok iyi kaçtı. Daha da ileri gitmesi gerekiyordu. Yani <clears throat> nasıl olsa geçmişsin beni orada. Çok daha rahat. Orta uzaklaştırdık. Bu arada Division 3'teyim. Birazcık rakipler güçlü geliyor. 3. kademeye kadar çok şükür 3'e yükseldik ya. Aman ya Rabbi. Rafinha. Rafinha. Saha bitti. Bir pas. Ndombele. Ndombele. Ndombele sensin bak. Ndombele sensin. Kaleciyi çıkarma kanka. Kaleciyi çıkarma. Kaleci. İndir. Azpilicueta. Anasını avradını. Bu kaleci kurtarışları bu arada fizikleri hoşuma gidiyor. Çok güzel hareketler yapıyorlar. Çok güzel hareketler bunlar. Nine, nine diye böyle salakça bir espri. Kimpembe, Theo da çok iyi. Ben Yedder zaten baş belalımız. Ama rakipte Fekir'in olmaması beni mutlu ediyor arkadaşlar. O hormonlu Fekir kartı nedir öyle ya? Aha. Süpersin. Ndombele güzel gördü. Sadece beni izle. Timo. Timo. O son tıkı yapmayacak. Ah! Aşırttım. Ah be. İlk maçında gole yaklaştı Smith. Ben tabii ona gevrek diyorum. İzmirli oldum. <laughs> Ben ona gevrek diyeceğim bundan sonra. Ver yavrum. O bacak areyi kestin değil mi? Adam tokatladı beni. Chiesa. Aldık artık. Kanka çok iyi kaçtın ama. Sadece bana bırak. Ah be Smith be. Yapma gözünü seveyim. İlk adamı iyi geçtik de ikincisi olmadı. Şimdi konsantre aldık. Çok iyi kaçtı Werner. Timo. Kaldık burada. Tekrardan. Çok iyisin. Kötü hissettim ya. Vallahi kötü hissettim. Wijnaldum. Aşağı dönecek. Güzel. Sakın. Sakın. Güzel kaçmıştı. Sakin olalım. Romero. Pas çok güzel. <gasps> Aman diyeyim.
Smith. İşte Smith. İzmirlerin deyimiyle gevrek attı golü. Süpersin. Çok iyi kaçtı yalnız. O işte oyun görüşü gerektirir o. Helal olsun. Sakin. Verdim. Gel lan gel. Mal gibi bu durma orada. Sığır. Adamsın lan. Biraz panik yaptık bu arada. Eyvah, köşe boş. Çok güzel geçti ya. Yapamadım bir şey. Hayır, hayır, hayır. Pas. Ortaya dönecek. Azpilicueta. Çok güzel. Çok güzel. Hoca temizdi. Temiz bir şey yok. Aldım. Chilwell. Verdim. Verdim. Fabinho senin hakikaten. Arkadaşlar şu takıma bak, yemin billah şu takıma şöyle Şampiyonlar Ligi kartı Werner olmaz mı ya? Senin ne haddine desenize 900 bin liraya nasıl alacağız onu? Bir yerden çıkması lazım. Bir an var ya, aman diyeyim. Kimpembe. Division 3'teyiz şu an. Kapattım ortayı. Hayır, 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 hayır. İlk yarıyı böyle bitirmeye çalışacağız. Gel kanka. Hiç riske atmayalım. Çok güzelsin. Harikasın. Sakın. Koş. Koş. İzle beni. Zınk. Zınk. Senin geçmişlerini ya. Kaleciyi çıkarmadın, hata yaptın. Azpilicueta. Azpilicueta. Pas. Smith. Bitirme sakın. Orta. Bitirme, bitirme, oyna. Oyna korner. Oğlum bitirmesi lazım lan. Orta. Kaleci Magnan ve ilk yarı bitiyor. Zaten o korneri attırmaması gerekiyordu. Hakemin de kafa karışık kanka. Hakemin de kafa karışık. 5 şut 3 şut aslında fena değil. Ortada bir oyun. FIFA'da şunu biliyorum. Arkadaşlar 10 dakikada her şey değişebiliyor. Hani 5 dakika biraz abartı ama 10 dakikada her şey değişebiliyor. O yüzden kontrolü elden bırakmamak gerekiyor. Oo, De Jong fake. Oo. Yani ben diyor yapıyorum bu hareketleri diyor kral.
Tamam kanka. Ben geleyim de yanımda yap. Chiesa. Memphis'e dikkat. Memphis. Kanka koy artık omzu. Aynen öyle. Tamam. Süpersin. Kaç kankam. Adamsın. At. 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 Ver. Azpilicueta ortayı gördüm ama atamazsın diye. Verdim. Hadi geçmiş olsun. Ndombele atacaksın ama artık onu ya. Hayatım onu atacaksın yani. Neyse o zaman birini getirelim şöyle. Harikasın be. Harikasın. Organizasyonlara bakar mısın ya? Bak. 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 Tavuk olduk. Bak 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 bak. Aman. Aman aman aman. Aman. Sen kanka öyle hata yaparsan. Çok dikkat. Bir anda defans ne yapacağını bilemedi ya. Yok ya ya ya. Kaleci ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyorsun? Gel. Süpersin. Oo çok iyi kaçtın ama ona veremeyecek o şimdi. Şöyle verelim. Hayır! Kanka niye böyle bir hata yaptın? Aslansın. Hay ayak çeperine sıçayım senin. Fabinho. Koşmayı bırakma. Yemin ediyorum var ya Fabinho bugün aldım. Sakinim. Timo. Bir foul kokan hareket. Aldım. Verdim. Ndombele. Gel kanka. Gel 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 gel. Smith. Smith. Burada böyle bir challenge yapacağız. Smith şey bitene kadar vurmam lazım. Ndombele. Ndombele 2-0. Ndombele bedava karttan. Bedava. Disiplinden şaşmak yok. Kontrollü. Ndombele zonkladı orada. Bak yapma.
Aldım. Şimdi kaç? Verdik pasımızı Ndombele ilk maçında golle buluştu Fabinho. Yine büyük hata Fabinho. Ver kanada, ver ver. Kabulüm. Ver. Hayır. Kale. Niye yumrukluyorsun? Bir tane alsana topu ya. Dakika 70. Orta açacak. Bende. Aldım. Smith verdi pasını. Harikasın be. Harikasın. Senin hayatını karartırım. Kırmızı kart. Kırmızı kart. İliçiç'i almayacağım oyuna da asla. Aa, derenen, denenen. Arkadaşlar ilk maçlarına çok iyi başardılar. Helal olsun kardeşlerime. Güzel maçtı. Hatta şu an Division'da sıralamamızı da bir kontrol edelim. Maçı terk ediyor ve 2-0 kazanmayı başardık. İyi bir taktik 4-5-1 ya. Hoşuma gidiyor. Bu arada Ndombele maçın adamı seçilmiş galiba. Ya en iyi en azından o. Rakipte herhalde daha iyi puan alan yoktur. Evet. Yani 8.6 ile maçın adamı olması çok güzel. Kazandık da güzel oldu ve Division'da şu an neredeyiz bir bakalım. İleri diyorum. Evet, Division 3'te şu anda ikinci kademedeyiz. Üçüncü kademeden 2'ye geçtik. İnşallah bunu da şöyle kazanırsak birinci seviyeye gelmiş olacağız. İzlediğiniz için çok sağ olun. Daha fazla maç videoları için beğeni yapmayı unutmuyorsunuz. 67 binde FIFA futum olmuş. Hoşçakalın.